Bu videoda bir hesap makinesi yapımından bahsedeceğim App Inventor'da. Sadece topla, çıkar, çarp, böl değil de biraz daha kompleks şeyler de olacak. Örneğin üssünü alma, negatifini alma, sinüs alma. Tabii bunlardan ihtiyaç duyduklarınızı kullanabilirsiniz. Tasarım ekranı bu şekilde, kod sayfası bu şekilde. Kod sayfası biraz kalabalık gelebilir ama her butonun ayrı bir özelliği olduğu için onları yazdık. Aslında matematik, şuradaki matematik kütüphanesini olabildiğince kullanmaya çalıştık. Yani kütüphane diyebiliriz sanırım. Şimdi ne var? Önce ona bakalım. Birinci sayımız var, ikinci sayımız var. Bunları toplayacağız, çarpacağız, çıkaracağız, böleceğiz. Üstünü alacağız. Mesela birinci sayı 2, ikinci sayı 3, 2 üzeri 3 alacağız. Karekökünü al, birinci sayının karekökünü alacağız. Aşağı yuvarla pardon. Birinci sayıyı aşağı yuvarlayacağız, yukarı yuvarlayacağız. Negatifini alacağız. Örneğin 25 ise eksi 25 diyeceğiz. Kalanını bulacağız. Birinci sayının ikinci sayıya bölümünden kalan. Örneğin 25'i 7'ye böldük. Kalanımız 4 diyeceğiz. Sinüs alacağız ve yuvarlayacağız. Yuvarlama da şöyle. Şu ikisinden farklı. Örneğin 25,2. 25,2 neye aşağı derseniz 25'e yuvarlanır. Yukarı derseniz 26'ya yuvarlanır. Ama direkt yuvarla derseniz şeye bakar. Matematiksel bir denkleme bakar. Buçuğun altında veya üstünde olmasına. Buçuğun altında olduğu için aşağı yuvarlar. 25,7 olsa onu yukarı yuvarlar. Yani otomatik bir yuvarlama bu da. Aslında birkaç tane daha şey var ama kosinüs falan da var ama onları çok koymadım. Yeterli diye düşünüyorum. Tasarım kısmımıza bakalım. Bir yatay hizalama şurada var. Birinci sayı için. Bir yatay hizalama şurada var. Burada bir tablo hizalama var. Yani tablo 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 satır ve 2 sütundan oluşan 12 elemanlı bir tablo koymuşuz. Burada da bir yatay hizalama var. Burada sonuç isimli label'ımız var. Yani yazıyı gösterdiğimiz alan, sabit alan. Şurada da sonuç var. Buranın içerisinde de sonuç geliyor. Aslında sonucu text box olarak yapmışız ama text box olarak yapmaya da bilirmişiz. Yani sonuç değişmiyor sonuçta. Direkt ekrana da verebiliriz. Önemli değil bu tasarım kısmı. Buradaki önemli nokta kod bloklarındaki matematiksel denklemleri anlamak. Şimdi bunları ekrana koyduk. İsimlerini de olabildiğince aklımızda kalacak şekilde verdik. Mesela aşağı yuvarla yazdık. Aşağı yuvarla butonu için ki hemen kod bloğunda rahat görelim. Şimdi bütün blokları açalım. Şu expand block. Sonra bunları bir sıralayalım. Sıraladık.
Görüldüğü gibi kod bloğu fazla ama hepsinin aslında bir tane işlemi var. Örneğin topla işlemi diyor ki eğer topla butonuna tıklarsan sonucun içerisindeki metni şuna ayarla. Neye ayarlayayım? Birinci sayıyı al, artı ikinci sayıyı koy. Peki şu artı nereden geliyor? Şu matematiğin içindeki şu artıyı alıyoruz. Burada şeyler karışık geldi şu an ama mesela devam edelim. Negatifini al butonu vardı. Şurada negatifini al. Buna tıklayınca ne olacak? Negatifini alacak. Birinci sayının negatifini al. Şimdi diyebilirsiniz ki ya negatifini al için buton mu olur? Hani 25'in negatifi eksi 25'tir, bunu zaten bilinir. Ama şöyle düşünelim. Bunu öğrenmemizin faydasını. Nerede kullanacağız? Mesela bir denklem kurdunuz. Siz örneğin bir mühendislik şirketinde çalışıyorsunuz veya farklı bir yerde çalışıyorsunuz. Sizin bir denkleminiz var. Denklemde diyoruz ki b kare eksi 4ac diyoruz mesela. Eksi ac diyoruz. Dolayısıyla sizin sayınızı eksiyle çarpıp negatifini eklememiz gerekiyor. O tarz bir denklem yazarken bu negatif ifadesini ayrıca o kod bloğunun içinde kullanıyorsunuz. Hani kitaba koymadım ama bir tane denklem çözen vardı uygulama. Onu koymadım ama orada bunu kullanıyordum. Mesela negatif, bir sayının negatifini içerisinde kullanıyoruz. Kodu büyük denklemin içerisinde. Üzeri dediğimiz şey mesela 2 üzeri 3 diyeceğiz. Birinci sayı üzeri ikinci sayı. Nereden alıyoruz? Hepsini mattan alıyoruz. Bak bakalım üzeri de şöyle bir şey var. Şu işaret üzeri anlamına geliyor. 2 üzeri 3 yani 8. 2 çarpı 2 çarpı 2. 3 tane 3 kere 2'yi çarpıyoruz. Çıkar toplamanın tersi sonuç eşittir birinci sayı eksi ikinci sayı. Yine matematik kütüphanesinden alıyoruz. Karekök square root'u kullanıyoruz. Matematik kütüphanesinde bir sayının karekökü. Şurada. Mutlak değer de var. Onu kullanmadık diye hatırlıyorum. Çarp birinci sayı çarpı ikinci sayı. Sinüs al. Bu biraz daha özel bir durum ama sinüsünü alıyor sayının. Bu açı olarak görüyor. Örneğin 90 yazdınız. Sinüs 90. Sinüs 90'la bakıyor. O da 1 oluyor. Aşağı yuvarla, sayıyı aşağı yuvarlıyor. Bak burada floor kullanıyoruz. Bu önemli olan. Yukarı yuvarlada da ceiling kullanıyoruz. Yani şu matematik kütüphanesindeki floor'la ceiling ne işe yarıyor derseniz bunlara yarıyor. Özel durumlarda kullanılabilir. Tamamen şey, mesela bir App Inventor'la bir harita şirketi için bir şey yapacaksınız. Harita şirketinde kullandığı standart bir formül var. O formülde diyor ki bizim bir değişkenimiz var. Onu aşağı yuvarlıyoruz. 27 ile çarpıyoruz. Ondan sonra onu şuna bölüyoruz. Böyle bir denklem verdiler önümüze. Ve dediler ki işte bize bunu Android uygulaması olarak yaparsan şu kadar veririz. Pratik kendi telefonlarımızda kullansak yeter. Siz de hemen bu şeyleri kullanarak gerçekleştirebiliyorsunuz uygulamayı.
Kalan bul, modulo of. Modulo of kullanıyoruz. Birinci sayı bölü ikinci sayı diyoruz. Yani yine bölüyü kullanıyoruz ama başına bir modulo of. Bakalım hemen modulo of'a. Görüldüğü gibi şurada. Yuvarla. Burada round'u kullanıyoruz. Aşağı mı yukarı mı yuvarlanacağını sayının küsuratından belirliyoruz. Tabi matematik kütüphanemizin içinde başka şeyler var. Mesela şu çok güzel bir şey. Random integer from 1 100. Diyor ki 1 ile 100 arasında rastgele bir sayı üret. Bunlarda oyun yaparken bunu çok kullanıyoruz. Çünkü ekranda bir yerde bir şey çıkacak. Sırf 100 de dememize gerek yok. 1 ile 222 arasında bir sayı üret diyebiliyoruz. Aynı zamanda bir kesir üretebiliyoruz. Random fraction diyor. Gördüğünüz gibi. Kesir de belli bir sayıyla çarpmaya yarıyor oyunlarda. Onunla ilgili şeyler koyduk. Uygulamalarda var. İşte tanjant var. Radyanı açıya dönüştürme var. Daha teknik şeyler. 10 tabanındaki bir şey dönüştürme var. Ama genelde bizim temel kullandığımız fonksiyonlar ve hesap makinesi kullanımı bu şekilde videoda ayrıca var. Uygulamanın kullanımı ile ilgili. Bu şekilde uygulamamızı kullanabiliyoruz.